Yeni bir videomdan merhabalar. Bu videomuzda görmüş olduğunuz bu kız çocuğu patiğimizi öreceğiz. 5 şişle örüyorum bu patik modelini. Şimdi burun kısmımızdan başlayalım. Toplamda 10 tane ilmeğimizi alalım. 10 tane ilmeğimi aldım. Şimdi diğer şişimi alacağım ve bu şişime 10 ilmek ters kısmından çıkaracağım. Birinci ilmeğimin alt kısmındaki şu kısma battım. Buradan birinci ilmeğimi çıkarttım. Şişimi geçiriyorum ve bunu sıkılıyorum. Hemen yanındaki ikinci ilmeğimin alt kısmına batıyorum. İkinci ilmeğimi çıkartıyorum ve şişime geçiriyorum. Üçüncüye geçirdim. Oradan bir ilmek aldım. Dördüncüyü aynı şekilde. 4 tane ilmeğimi çıkardım. Sıra sonuna kadar bütün şu kısımlardan ilmeklerimi çıkartacağım ve 10 tane de bu şişimde olacak. 10 tane ilmeğimi de bu kısımdan çıkardım. Şimdi üçüncü şişimi alıyorum ve örmeye devam ediyorum. Düz örgüyle 5 tane örerek bu şişimi aktarıyorum. 5 tane ördüm. Diğer şişimi alıyorum. Yine düz örgüyle örerek buradan 5 ilmek daha geçiriyorum. Yine düz örgü şeklinde örüyorum. 5 tane. Bütün şişlerime 5'er tane paylaştırmış olacağım. Evet, 5 tane de burada ve son 5'i de yine düz örgülü öreceğim. Bütün şişlerimizde ayrı ayrı 10'ar tane ilmek oluşturacağız. Arttırmalarımızı burun kısmının ortasında değil, şu iki kenar kısımlarında yapacağız. Şimdi ilk arttırma sıramızı yapalım. Birinci şişimdeki ilk ilmeği ördüm. İkinci de ilmeğimi şu şekilde arttırdım. Ve kalan ilmeklerimi düz örgüyle devam ediyorum. Birinci şişimdeki arttırmamı yapmış oldum bu şekilde. 5 tane ilmeğimizi düz örgüyle örelim. Sonda bir tane bırakalım ki önünde arttırmamızı yapalım.
Bakıyorum bir tane kaldı. Hemen önünde aynı şekilde arttırmamı yapıyorum. Ve son ilmeğimi de düz örgüyle örüyorum. İkinci şişimde de 6 ilmek oluştu. 3 ve 4. şişimin arttırmalarını yapacağım ve bu sırayı tamamlamış olacağım. Bakıyorum kenar kısmındayım. 3. şişimde bir tane ilmeğimi örüyorum. Hemen sonrasında arttırmamı yapıyorum. Kalan ilmeklerimi düz örgüyle örerek 3. şişimin de arttırmasını tamamlamış oluyorum. Ve bu sıramın son şişine geliyorum. Burada da yine orta kısımda değil, şu kenar kısımda yapacağım. Bir ilmek kalana kadar düz örüyorum. Bakıyorum bir tane kaldı. Hemen bir önünde arttırmamı yapıp son ilmeğimi de örüyorum ve birinci sıramdaki arttırmalarımı tamamlıyorum. Şimdi arttırmadan sonra hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimi başlangıç kısmına kadar düz örgüyle öreceğim. Bütün şişlerimi başlangıç noktasına kadar düz örgüyle ördüm. Şimdi tekrar arttırma sıramıza geldik. İlmeklerimizi bu sıramızda 7 adet yapacağız. Yine birinci şişimdeyim. Bir ilmeğimi örüyorum. İkinci sırada arttırmamı yapıyorum. Ve kalan ilmeklerimi düz örgüyle örüyorum. Birinci şişimde 7 adet ilmeğim oldu. İkinci şişime geliyorum. Son ilmeğe kadar olan ilmeklerimi düz örgüyle örüyorum. Bir tane kaldı. Onun bir önünde arttırmamı yaptım. Son ilmeğimi de düz örgüyle ördüm. İkinci şişimde de 7 adet ilmeğim oldu. Şimdi üçüncü şişimdeyim. Yine kenar kısmı bir tane örüyorum. İkinci de arttırmamı yapıyorum. Kalan ilmeklerimi düz örgüyle örerek devam ediyorum. Üçüncü şişimde tamam. Bu sıramdaki son şişimdeyim. Onu da son ilmeğin bir önünde yapacağım arttırmamı. Düz örgüyle son ilmeğe kadar örüyorum. Bir kaldı. Önünde arttırmayı yaptım. Son ilmeğimi de ördüm. Ve bu sıramı tamamladım. Bütün şişimde 7'şer adet ilmeklerim oluştu. Şimdi hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimi düz örgüyle örerek başlangıç kısmına geleceğim. Bütün şişlerimdeki ilmekleri düz örgüyle ördüm ve başlangıç kısmına geldim. Bu şekilde 7'şer tane ilmeklerimiz oluştu. Bir sıra arttırıp bir sıra düz örerek toplamda bütün şişlerimizde 10'ar adet ilmek olana kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Patiğimizin burun kısmını bitirdik. Bütün şişlerimizde 10'ar tane ilmeğimizi oluşturduk. Daha sonra ben beyaz ipime pembe ipi bağladım. Şimdi şu kısımları yapacağız.
Bu kısımları da gayet kolay. İlk önce beyazdan başlıyorum. Bir beyaz, bir diğer bağladığım ipimden örüyorum düz örgü şeklinde. Tekrar beyaz, pembe, sırasıyla bir beyaz, bir pembe şeklinde örüyorum. Arttırmalarımız bitti. Düz öreceğiz artık. Bütün şişlerimi bir beyaz, bir pembe şeklinde devam edeceğim. Birinci şişimi tamamladım. Şu şekilde. Şimdi 2, 3 ve 4. şişimi de sırasıyla devam edip başlangıç kısmına geleceğim. Diğer şişlerimi de sırasıyla devam ettim. Başlangıç noktasına geldim. Beyaz olanları pembe yapacağım ikinci sıramda. Pembeleri de beyaz. Beyazları pembe örüyorum. Düz örgü şeklinde. Pembe olanları da beyaz renkle örüyorum. Yine beyazı pembe, pembeyi beyaz. Beyazı pembe, pembeyi de beyaz. Hangi renkle örüyorsanız diğer sırada tam tersini yapacaksınız. Birinci şişimi tamamladım. İlk sırada yaptığım renklerin tam tersini uyguladım. 2, 3 ve 4'te yine aynı şekilde beyazları pembe, pembeleri beyaz olarak düz örgüyle öreceğim. İkinci sıramızdayız şu an. Ve bu sıradan toplamda 20 sıra aynı şekilde öreceğim. Her sırada renkleri değiştireceğim. Beyazları pembe, pembeleri beyaz olarak 20 sıra aynı şekilde örmeye devam edelim. Daha sonra yan kısımlarını birlikte yapmaya başlayalım. Size söylediğim şekilde ilerledim ve patiğimizin bu kısmını bitirdik. Şimdi yan kısımlardan devam edeceğiz. Bu kısımda pembe ile devam edeceğim. Beyazla işim bitti. Beyazı kesip aralarda yürüterek kaybedebilirsiniz. Şimdi sadece pembe ile bütün şişlerimi başladığım kısma kadar düz öreceğim. Başladığım noktaya kadar pembe ile bütün şişlerimi düz ördüm. Şimdi birinci şişimdeyim. Birinci şişimi yine düz örgüyle örüyorum.
Evet, birinci şişimi ördüm. Şimdi burada geri dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi arkaya geçirdim. Arkada ve önde düz örgüyle devam edeceğiz. Bu şekilde geri dönmüş oluyorum. Geri dönüşte de birinci şişimi ördüm. Bir sıra haroşamızı oluşturduk. Şimdi diğer şişlerimi düz örgüyle devam edeceğim. Oradaki birinci sıra haroşalarını da oluşturmuş olacağız. Bunu, bunu ve bunu şu kısma kadar düz öreceğim. İç kısımdan devam ederek dördüncü şişime kadar ördüm. Buradan örgümü çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpim arka tarafta. Ve bu sefer bu kısımdan dördüncü şişimden geri dönüp birinci şişe geleceğiz. Düz örgüyle devam ediyorum. Düz örgüyle buraya kadar örelim. Düz örgüyle birinci şişime kadar ördüm. Burada tekrar örgümüzü çeviriyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden alıp ipi arkaya geçirdim. Yine düz örgüyle örmeye devam ediyorum. Evet, birinci şişimi bitirdim. Bakıyorum iki sıra haroşamız oluştu. Bu haroşalardan toplamda 16 adet olana kadar bu şekilde örmeye devam edelim. Patiğimin yan kısımlarını tamamladım. Bir şişimde 14, diğerinde 14, orta şişte 12 tane ilmek olmak üzere ayırdım. Şimdi arka kısmını kapatacağız. Orta kısımdan birkaç tane ilmeklerimizi keseceğiz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpim arka tarafta. Bu şişimi düz örgüyle örerek devam ediyorum.
Birinci şişimi düz örgüyle ördüm ve tamamladım. Orta şişime geldim. Orta şişte ilk iki ilmeğimi birlikte öreceğim. Bir ilmek kesmiş olacağız burada. İkisini birlikte ördüm. Sonda iki tane kalana kadar tek tek düz örüyorum. Son iki kaldı. İkisini birlikte örüyorum. Orta şişimi tamamladım. 2 ilmek kesmiş olduk. Şuradaki şişimin ilmeklerini de tek tek düz örgüyle örerek tamamlayacağım bu sıramı. Bu şişimi de tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpi arka kısma geçirdim. Düz örgüyle bütün şişlerimi öreceğim. Bu ters kısımda hiçbir işlem yapmayacağız. Bütün şişlerimi sıra sonuna kadar düz örgüyle öreceğim. Örgümü tekrar çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ve yine birinci şişimi düz örgüyle devam ediyorum. Orta şişimizde yine iki tane ilmek keseceğiz. Birinci şiş tamam. Orta şişteyim. İlk iki ilmeğimi birlikte öreceğim. Birinci ilmeğimi yine kesmiş olacağım. İkisini birlikte ördüm. Son iki kalana kadar diğerlerini tek tek örüyorum. Son iki kaldı. İkisini birlikte düz ördüm. Orta şişim tamamlandı. Bu şişimi yine sıra sonuna kadar tek tek düz örgüyle devam edeceğim. Örgümü çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İp arka tarafta. Bu iç kısımda, yani ters kısımda bütün şişlerimi yine hiçbir işlem yapmadan düz örgüyle devam edeceğim. Örgümü tekrar çevirdim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Birinci şişimi yine tek tek düz örüyorum. Birinci şişimi tamamladım. Orta şişteyim. Yine ilk iki ilmeğimi ikisini birlikte öreceğim. Son iki kalana kadar yanındakileri tek tek örüyorum. Ve iki tane kaldı. Bu son ikiyi de birlikte örüp son kesmelerimi de yaptım. Bu şişimdekileri yine düz örerek tamamlayacağım.
Örgümü tekrar çevirdim. İlk ilmeği örmeden alıyorum. İpi arka tarafa atıyorum. Ve düz örgüyle örmeye devam ediyorum. Kesme işlemlerimiz bitti. Şimdi bütün ilmeklerimizi birlikte toplayacağız. Orta şişteki ilmeklerimi sağ ve soldaki şişlerime eşit olarak böleceğim şimdi. Evet, birinci şişimizi bitirdik. Şimdi ortada 6 tane ilmeğimiz kaldı. Bu şişime örerek 3 tane aldım. 3 tane de diğer şişime bırakacağım. Bu 3 taneyi de yine örerek devam ediyorum. Ve buradaki ilmeklerimi de düz örgüyle sıra sonuna kadar öreceğim. Sıra sonuna kadar düz örgüyle ördüm. 2 şişim kaldı. Şu şekilde şişlerimi örgümün tersine doğru çevirdim. Bir tığ yardımı kullanacağım. Numarası fark etmez. İki şişimdeki ilk ilmeklere batıyorum. Bütün ilmeklerimizi bu kısımda kapatıyoruz. Birinci ilmeklere battım. Düz örgüyle ikisinin içinden çıktım ve bunları şişimden çıkarttım. Daha sonra yine ilk ilmeklerime batıyorum. İki şişteki. Düz örgüyle örüyorum. İlk ilmeğimin içinden ilmeğimi çıkartıyorum. Bunları da şişimden çıkartıyorum. İlk ilmeklere batıyorum. Düz örgüyle örüyorum ve bu ilmeğimi ilk ilmeğin içinden çıkartıyorum. İlk ilmeklerime batıyorum. Düz örgüyle örüyorum ve bu ilmeğimi ilk ilmeğin içinden çıkartıp bunları da buradan çıkartıyorum. İlk ilmeklerime batıyorum. Düz örgüyle örüp bu ilmeğimi ilk ilmeğimin içinden çıkartıyorum. Bu ördüklerimi de şişimden çıkartıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Son ilmeğe kadar aynı şekilde ördüm. Bir tane zincirimi atıyorum ve bu kısımda ipimi kesiyorum. Kestiğim ipi içinden çıkartıp şu şekilde sıkıladım. Bu ipi iç kısımda gezdirerek kaybedebiliriz. Ve arka kısımda şu şekilde kapatmış olduk.
Şu şekilde bir görüntümüz oldu. Şu kısımda sanki örgüyü devam etmiş gibi bir görüntü aldı. Topuk kısmımızı da kapattık bu şekilde. Şimdi şu kısımdaki sık iğneyi yapacağız. İsteğe bağlı burası. İsteyen yapmayabilir. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi beyaz ipimle sık iğnemizi yapalım. Beyaz ipimi herhangi bir zincirime geçirdim ve bağladım. Yanındaki zincire batıyorum. Buradan ipimi alıp çıktım. Daha sonra bunu şu şekilde kapattım. Hemen yanındaki zincirime batıyorum. İpimi alıp çıkıyorum ve ikisini birlikte topluyorum. Yanındakine batıp ipimi alıp çıkıyorum. İkisini birden topluyorum. Yine sıradaki zincirime batıyorum. İpimi alıp çıkıyorum. İkisini birden topluyorum. Sıradakine battım. İpimi dolayıp çıkardım. İki ilmeğimi birlikte topladım. Bu şekilde bir görüntü oldu. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Başlangıç kısmına kadar sık iğne şeklinde ördüm. Patiğimizin ağız kısmını da bitirmiş olduk. Şimdiden yapacak arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.